Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle Agar nokta io'nun dördüncü bölümünde karşınızdayız Can'la birlikte.
Merhaba arkadaşlar. Ve ben nedense yüz puan başladım.
Oha! Sen kaç levelsin?
O o iş. yüz seksen dört. Abi ya öldüm.
Sen kaç levelsin?
Hmm, kırk bir kanka.
Oha.
Vallahi.
Ben kaçım? Ben otuz ikiyim. Hadi abi.
Hmm.
Haydi abi şunları şöyle yutalım. Ya senin ben. Ya!
<laughs>
Abi ya çok kötü oldu ya.
Ne oldu?
Ne bileyim bir an kafam karıştı. Bir yerlere space attım. Hepsini attım, attım da adamların içine gitti.
Aynen. Bir adam da bana atladı, ben yedim onu. Öyle büyüdüm ben. yüz puan başladım.
Hmm.
Bugün cenabet değilim o ye.
Abi videoda böyle şeyler bahsetmeyeceğimizi sen de biliyorsun değil mi? Neden bahsediyorsun?
Ne? Hadi be.
Bu arada arkadaşlar kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bizi takip eden ve destek çıkan herkese teşekkür ederiz.
Of lag. Üf, sende lag var mı?
Ben de mi?
Evet.
Yo, gayet iyi.
O zaman sorun bende.
Atlayacak. Atlamayacak.
Çok pis kasıyor.
Sen kingsin king.
Hı. Neredesin?
Biraz büyüyelim Can. Hemen öyle buluşmayalım.
üç yüz puanım.
Harbi mi?
Ve öldüm. <gasps> Ama hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ben de iki yüzüm.
Üf. Hadi. Hadi yetmedi be.
Abi.
Keşke biraz daha büyük olsaydı.
Haydi böyle gidelim. Abi sen niye büyüyorsun? Ben neden toplayamıyorum? Aa, dur şunu sıkıştırırsak iyi olur. Lan sıkıştır oradan. Sıkıştır. Gel buraya.
Kaç puansın?
iki yüz elli.
Üf, tamam o yeter bize.
Benim burada bayağı fil var.
Neredesin?
Sağ alta doğru gidiyorum gel.
Tamam yakınım.
Yalnız ben yakın değilim.
D H'ler.
Gidiyorum yani. Bilmem yakın mıyım?
Hmm.
Pek.
D H'ler yine büyümüşler. Benim yanımda D H falan vardı.
Al.
Hop hadi be. Hadi.
Sen sıkıştın orada. Heh. üç yüz kırk altıyım.
Tamam.
Sağ alttayım gel.
Sana birisini getiriyorum.
Oha! Hong Kong diye bir A F K abi, çabuk gelmen lazım.
Hong Kong.
Ama acil yani. Bayağı acil gelmen lazım.
O
Hah abi gördüm, ölme gel. Aşağıdayım bak. Abi inşallah buraya gelmezler ya.
neredesin?
Bak bak şuradayım bak. Gel.
Aa, gördüm onu.
Patlatsam yetebilir miyiz?
Patlat.
Abi.
Dur ben patlatayım. Aslında patlat patlat. Deneriz abi.
Dur sana biraz vereyim, sen patlat gel.
Aynen. Hadi.
Dur. Abi çabuk patlatman lazım hadi. Hadi.
Yetmedi abi.
Abi, al şunları. Al al.
Yetmedi.
Ya Nazım. Nazım patlatacağım abi mecbur. Patladı mı?
Patladı mı?
Patlamadıysa yuh harbiden yani. Ya al işte ya.
Oha abi ya.
Can.
<gasps> Üf.
Abi gel. Hadi.
Kaç kaç. Kaç abi.
Tamam kaç.
Ölme diye yaptım.
Sıkıştık herhalde burada. Ya şuna bak Naz ne kadar büyüdü ya. Neyse abi hadi biz şuradan ya. Yutamayacaksın, niye geliyor? Ah ya. Kaç abi kaç. Ya bu da burada, Nazım da burada. Uyuz oldum buna da.
Ben vallahi sen git, ben burada kalacağım.
Tamam gel abi gel.
Bu ne ya?
Smoke bir. Aa dur, makro açmayı unuttum herhalde. Geç sen şuraya. Gel. Şöyle koru beni kanka. Bir saniye arkadaşlar.
Hop. Hadi be.
Geri döndük. Ee, makroyu açmayı unuttum. Geç içime.
İçine. Sir. Sir. Ne sir saklıyorsun?
Abi ya.
Oha. Bu nasıl büyüdü la?
Sirin yüzünden.
Abi sıkıştık burada. Sen, şuraya gel. Heh.
Atlayacaklardı.
Dur.
Abi ne yapıyorsun? Az daha dikene kaçıyor.
Alırsın onları.
Ya.
on üç puan için atıyor lan.
Yazık ya vallahi yazık.
iki yüz elli var. Sağ üstte buluş.
Hadi feed. Feed göre mesela neyse, adamlar çok büyük olsa neyse de abi biz küçüğüz. Bizi bırakın da biraz gelişelim, öyle kapışalım. Adaletli olmuyor böyle.
Bırakın gelsin.
Adaletli olmuyor böyle abi. Tamam ben yüz seksen sekizim.
Of.
Hemen büyüdüm.
üç yüz. Nasıl büyüdün lan?
Birini yuttum.
Bitireyim sus pus.
No. No abi no.
Neredesin?
Ben mi? Pek bilmiyorum.
Abi bana kesin atlayacaklar ya.
Bana da atlayacak.
Birinciler burada.
B B B var. Aynen.
Aynen.
Aynen. Neredesin?
Onların sağındayım.
Al işte ya abi. Atlayan atlayan vallahi bak görsen var ya şu an çok pis durumdayım Can. Aha atlıyor. Abi neredesin? Atlıyorlar.
Onların sağındayım.
E geliyorum.
Sağında.
Abi aha Can.
Ah.
Allah Allah. Abi.
Ops.
Sen niye öyle yapıyorsun ki benim? Aa dur, onların yanında mı doğdum? Bu kim lan? Aynen onların yanında doğdum. Neredesin?
Onların tam sağında. Ve altı yüz kırk üç puanım.
Nerede?
Ha gel gel gel, altına doğru gel. Abi gel şuraya, gel sağ. Bu ne ya? No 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 please.
Kaç?
Abi ne oluyor?
Abi ne yapıyorsun? Devam et abi, devam et.
Bir birleşsem şu an var ya.
Ver. Dur şunu, şunu yutalım. Gel gel. Sen açlık yapıyordun değil mi?
<gasps> Patlat.
Abi ne yapayım?
Puanı gelsin.
Korktum ya. Patla.
Feed harcamayak.
Neyse. Dıkşın. Geç ortama geç.
Las kızı. A F K mı o? Gir onun içine.
Lan.
Veraho veraho.
Olmadı ya. Neyse geç aşağı.
Olmadı.
Aşağıya geç. Atlayacak sana.
Atlayamaz.
Geç.
Ver.
Oğlum oradan değil. Aşağıya geç.
Oh. B B B diye biri geliyor.
Abi hadi kaç. Dur içine girsen. Abi ne yapıyorsun ya?
Sana verecektim.
Niye veriyorsun oğlum bana?
bir K kurtardık.
Deli misin?
Gelme.
Zaten adam beni yutacaktı orada. Sen gelmişsin bana veriyorsun.
Tamam, puan kurtardık.
Neredesin?
Sağ alta doğru gidiyorum. Sağ alt.
Bu video pek ıı, eğlenceli olmadı sanırsam.
Aynen.
Olsun, gelişince daha çok eğleniriz.
<laughs> Video kaç dakika oldu bu arada?
yedi kırk beş saniye yani. yedi dakika kırk beş saniye.
yedi kırk beş saniye.
yedi kırk beş. Bunun neresi komik yani?
Alkışlıyoruz.
Söyler misin bana?
yedi kırk beş saniye.
Tamam, ne var bunda?
Evet işte benim için komik.
Aptal.
Nokta S nokta S. Sağ en alttayım.
Abi adam benden büyük. İçinden geçtim adamın.
Hop.
Selam.
E. Sağ. <gasps> Tübe tübe.
Oğlum bittik bittik. Patla şurada. Oh shit.
Bye bye.
Geç. Can, Kur'an çarpsın bize geliyorlar. Bunlar dikene de kafa atar oğlum. Dur dur, dikene patlatmayak da. Lazım olur. Oğlum kaçsana. Kaç. Vallahi bay. <laughs> Hadi gene aynı taktik mi? Dur. Ben atlayacağım. Neden bunu yapıyorsun?
Tamam kaçtık galiba.
Neden bunu yapıyorsun?
Abi.
Lan sen kime şekil yapıyorsun?
İçine gireyim mi?
Oo gel gel gel.
Ver. Ver.
Tamam devam et devam et devam et vereceğim.
Abi ya. Bekle. Bekle bekle.
Haydi abi.
Bekle. Görüyor musun şu?
Hı hı. Görüyorum görüyorum, sıkıntı yok.
Oy!
<laughs> Abi ya dur yanında doğdum biraz. Aynen gel gel bak sarı.
<laughs> Abi.
<laughs> Tamam.
Geç öne. Öne geç.
Evet space artık.
Bekle, fazla atlama.
Tamam fazla atlamadım zaten. Geç bir tane atladım. O da bayağı büyüttüm ondan. İyi yuttuk bak.
Oo. Aynen.
Ama Tuglay montajı yapmayacağım.
<laughs> Üşengeçlik.
Yok üşenmiyorum da. Yapmayacağım. Ama geçenki iyi oldu ya.
Hı. Aynen. İyi ki, iyi ki. Gel. Bak. Space verdim sana. Dur bekle. Öne geçeyim bekle.
Oy can. Bir yuttum onları. Bir yuttum aga. Görmen lazım bak.
Oha. Oha. beş K.
İyi. Aha gel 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 ver.
Abi
Oo, sildim onları. Geç abi üstteki kalsın.
boynum ağrıyor ya. Sab Oha.
Bayağı seri oldu. Abi çok az kalmıştı bak ucundan.
Çım.
Tamam. Dur şimdi buradan hepsi gider falan.
Patla.
Ne? Dur bakalım sana verebilecek miyim gel.
Pat.
üç iki bir.
<laughs> Hayır veremezsin. Aa! Neredesin? Aa. Hop hop. Tamam. <laughs> Güzel alışveriş oldu.
Adamın kafasını <laughs> duvara, duvara vurana kadar dövdüm adamı. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Ver.
Al şunu. Goodbye size goodbye. Tamam daha atlama bak aşağıda büyük biri var çünkü. Tamam şuna ver.
Şunu da. Geç alta.
Tamam.
Boş ver onu.
Gelen var mı? Geç bakayım aşağıya kimler var.
Bekle. Hmm, bekle bekle.
Var mı biri?
Göremiyorum şu an ya.
Space ver dedim veririm ben sana.
Tamam.
Fazla uzaklaşma benden.
Hmm. Birileri yok. Aa var.
Ha, solda solda.
Bekle. Yok ya.
Abi pek bak seni pek göremiyorum.
Büyük değil o. Oy büyük büyük büyük. Ver. Dur. Bekle.
Abi.
Abi!
Söyleseydin daha önceden. Verirdik de.
Adam bize Thug Life yaptı.
Aynen. Hep de biz mi yapacağız lan dedi.
Artık burasını Thug Life yaptı.
Hep de siz mi yapacaksınız lan dedi.
Artık burasını Thug Life yaparsın. <laughs> Abi ya.
Yapma. Hong Kong gel buraya.
Nasıl öldün ya?
Sen bayağı bir... Ya bilmem, adam öncelikli davrandı bizden sadece, o kadar.
Aynen.
Yoksa gene Thug Life Thug Life'dır şaka. Aha. Emin.
Thug Life, Thug Life.
Haydi Emin. Emin hadi. Haydi bebeğim.
Bu ne lan?
Haydi.
Sıkıştım burada.
Tamam Hong Kong sana yardım etmeyeceğim yalnız.
Oo Eren. Who are you?
Dur. Abi biri takım olalım diyor da ne yapsam?
Takım olma ya. Ben kaç kere takım ol.
Oo, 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 gel buraya yaprak. Abi Ensar.
Yapra.
Gel buraya Ensar.
Ensar. Kaç puansın?
Ensar gel beni sar. Ben mi? Bakayım bir.
Burayı terk et.
Oba tamam. bin dört yüz yetmiş üç.
Oha, who are you?
Sağ üst. Şunu atlayacağım abi birleşim.
Sağ üst geliyorum, dört parçayım. <laughs> Abi.
Bam. Bir daha atlasam mı lan?
Ben. Atlama.
Neden? Aha vallahi biri geliyor. Tam atlayacaktım biliyor musun?
Döverler oğlum, hepimizi döverler.
Hadi gel sağ üstte. Ama sağ alta doğru gelsen.
Ne?
Nereden geliyorsun söyle ona göre.
Sol alttan.
Oo, o zaman bak. Of, ben buradan rahat bir bayağı bir çıkarım abi. Gelin buraya.
Sağ üstte yaklaştım ben şu an.
Oh tamam abi kaçıyorum, çabuk gel. Sağ alta doğru gel. Geberiyorum şu an. Can cese bak.
Al sağ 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 sağ.
Geç. Aşağıma geç. Abi.
Ver şuradan.
Kaç. Abi atlayacaklar.
Kim?
Arkamdakiler.
Nasıl? Aa, birleşiyorum, bekle. Ver.
Sen çekil abi.
Üf.
Şu an hiçbir bok yapamayız onlara karşı. Verirsem atlarlar.
Abi.
Asiktir ya. Abi ne bileyim bir an. Ama neyse bayağı bir kurtardım gene.
<laughs> Abi.
Büyürüm ben, sıkıntı yok.
Za adamı trolledim. Adam dikenin içindeydi, ona kafa attım.
Bu arada şunu da söyleyelim. Kanalımız ileride bayağı bir gelişti mi? Ee, Minecraft videolarına da geçeceğiz. Agar olacak ama değişik oyunlar videosuna geçeceğiz mesela.
Aynen.
Başka videolara da geçeceğiz.
Değişik değişik oyunlar oynayacağız işte.
İkimizin de bilgisayarı neredeyse e, orta güçlü yani. Ekran kartı.
sekiz gigabayt RAM falan bayağı iyi abi bence.
Aynen.
Sana atlamayacağım Hasan.
Aynen. Her türlü oyunu oynarız gibisinden.
G T A beşte kaldırır da.
Aynen. <laughs> I got money, money, money.
Ha, aynen.
Money lazım, money.
Money money.
Money. Sağ alta gel.
Ee, sol üstte gelsem. Abi.
No.
Tamam bak gene bir hata yaptım ama gene bin sekiz yüz doksan ikiyim.
<laughs> Abi.
dört parçayım.
Oha.
Of abi.
Sol üst mü?
Abi abi dur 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 dur. Ben bittim oğlum.
Üç tane feed kaptım kaçtım. No.
Gel. Gel.
Vera ho, vera ho, vera ho, legs. No, no, atlama.
Bak şimdi Thug Life çakacağım. Bu videonun da başına bir tane Thug Life gelir mi acaba?
<laughs>
Hadi. Haydi ben. Hadi. Ne oldu?
Thug Life mı? Olmadı. Kesin olmadı. Neredesin lo?
Dur kanka Thug Life çekiyorum şu an benim.
Fazla yükü. Kimler var etrafında söylesene be.
Ya çakamadım ya.
Hmm. Aa, Ece C S.
Çakacağım, sıkıntı yok.
Ece C S diye biri var.
Ee, bakayım ben kaçım bu arada, bin sekiz yüz doksan ikideymişim daha demin.
No. Neredesin?
Sol alta gidiyorum. Bir saniye E C C S'yi gördüm sanırsam.
Yo, yedim ben onu.
Yeniden doğdu herhalde, bilmiyorum.
Oo ye, iki yüz elli iki puan. yüz yirmi beş. Son anda atladım var ya. Yoksa G G oluyordu. Atlama.
Neyse Eren. Sıkıntı yok, Bremen'lar gelin buraya. Kaçmayın lan.
Vera ho vera. <laughs> Adamı bir fake attım. Adam sağ sol yaptı. Fake attım o ye. Sa-
Abi şu an çok pis şey yapıyorum da.
sol en alttayım.
Abi me ya Eren ne yapıyorsun ya abi?
Kendine mi diyorsun?
Ayıp ya. Aha bittik. Bittik oğlum, git lan git.
Sol en alttayım.
Geliyorum bekle. dokuz yüz seksen beş kaldı. Neyse Eren seni unutmadım oğlum.
Üf yeter. Fazla yükü. Nereden geliyorsun?
En dipten sol.
En dipten. O A F K var. O ye. Hayır, A F K değilmiş. Pide bitmiş.
Abi neredesin? Ya git Eren ya.
Sol en alt.
Geliyorum aga bekle.
Nasıl kaldı? Pide bitmişi gördüm.
Aynen onun solundaydım ben.
Gel.
Sağ.
Geç patlayayım.
Dı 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 dı. Boom, headshot.
Atla artık onlara.
Sıkıştık ya. Al.
Tamam devam et.
Dur. Ver az. Oh yeah.
Tamam Can ama çabuk vermen lazım.
Gördüm.
Haydi. Ne oldu Eren? Burada benim sözüm geçer yavrum.
Sakin ol Reki.
Hepsini temizledik kanka. Abi.
Uy.
Ya bak şöyle mallıklar yapma, adam akıllı ver. Orada yutsaydın yani videoyu dur. <laughs> Biliyorsun. Hele ho böyle ho böyle ho. Can çabuk geç, çabuk geç, çabuk geç.
Oo.
Dur. Feedleri. Siz niye birbirinize atlıyorsunuz? Come onlar. Ya oğlum yapma şunu ya. Atlayayım mı lan? Atlayayım mı lan? Atlayayım mı lan? Atlayayım mı lan? Tamam bırak Can.
Oh. Geç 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 yukarı geç, adam geliyor. Çabuk. Çabuk.
Can hadi.
Onun arkadaşını atladım.
Abi çabuk geç yukarı çabuk.
Za, onun arkadaşını atladım.
<laughs> Dövdüm falan. <laughs> Hadi patla. Neyse ama.
Patla. Neyse salla. Patla. Neyse salla. Remix yapacağım.
Haydi be oğlum. Ya abi sen salaksın.
Haydi be oğlum.
Vallahi salaksın. Bak patladım, çabuk geç. Of of of.
Oha.
Abi çekil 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 çekil.
Çabuk. Space. Space.
Atla. Hadi. Aldın mı?
Oh yeah.
Tamam ver. Ver. Vermen lazım hemen.
Geç aradan. Üf, çok pis yedik. Yukarı atla.
Oy. Oy.
Aldın mı?
Anasını bile. <laughs> Neyse boş.
<laughs> Daha da bölünecek ama yetmiyor.
Aynen.
Oha, ne yaptın lan?
Alsana oğlum. Ne yapıyorsun?
Adamlara atlıyorum. Suç mu?
En öndeki. Neyse sen şundan al. Ben sana şunu vereyim. Hı.
Tamam. Yine büyüdük.
Aynen yirmi bir dakika olmuş. Gene yapalım mı? Bir-, Birinci olalım. Ondan sonra videoyu kaparız. Ee, isterse otuz dakika olsun.
Aynen. Birincilerle bir kapışalım.
Aynen.
Sonra yaparız.
Yaparız bir şeyler.
Birinciler nerede? <laughs> Oo! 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 Kaçamazsın. Kaçtı lan.
Adam ağzıma sıçacak. Bırak gitsin, bırak. Bırak.
Ah ye.
Şimdi geri ver.
Şurada patla.
Ah.
<laughs> Yapayım mı lan burayı? Yaprak adama. Of of, birinciler burada, çabuk gel. Hem de yüz bin parça aga.
Hı?
Gel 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 gel.
Oh.
Aga çabuk gelmen lazım.
Feedlas.
Ç- çabuk. Gel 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 gel.
Abi nasıl geçeyim?
Geç bak. Bak şuradalar. Abi ne yapıyorsun?
Oy, bakmak için gittim sadece.
Arkaya ben sonra dur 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 şurada patla. Abi verme. Verme. Dikende patla.
<laughs>
Surprise, motherfucker.
Nere ho böyle ho. <laughs>
Burayı toplar ya.
Yok yok.
Please.
Tamam yapacağım ben.
<laughs>
Ama boku çıkar be oğlum.
Boş ver yap. Güzel oldu ama.
Oh no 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 no. Az kalmıştım ya. Neyse tamam, ele geçirdik arkadaşlar. Şimdi can e, sıra geldi.
Aynen. Evet.
Kopmaya.
Dur az ver. Ben geçen bölümde atladık ya. Ben biraz küçük almışım. Az ver.
Dur şunu atlayalım da bari. Heh.
At. Hı,
Tamam vermeyeyim. Ya al, yutma ama yutma.
tamam. Bir.
Bekle.
İki. Yukarı mı?
Aynen.
Bir. Woo!
<laughs> Oh yeah.
Sadece bir adam var, çaktırma.
Yo bak bir sürü var.
<laughs> Gel buraya.
Şimdi gel Tuglay çakalım onları. Tamam. Ver şunu da.
Atla.
Space. Öne destek. Bak. Atla.
Hello.
Tamam. Şimdi bir daha yanıma yaklaş.
Gel bir daha. Bir daha.
Dur. Al şunları. Oo can.
Oy ver.
Neyse tamam. Ee, seni bir izleyeyim ben şöyle. Oo, ben siz yapıyorsun ama olsun.
Oh yeah.
Güzel oluyor.
Oh yeah. Oh yeah. Gidin lan buradan.
Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz e, like ve yorum atmayı unutmayın. E, abone de olmayı unutmayın. Bu abonelik gerçekten bizim için çok önemli. Kanalımızın gelişmesi lazım.
Ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.